Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Ametist'ten yine size eşlik edeceğim. Yani e, dostlar, bugünkü konumuz yani loncamızı tanıtacağım. E, Immortal P V P loncasıdır kendisi. Bakın kendisi diyorum, kendi üyeliği var yani. Şey, R G B tag gelecek. En yakın zamanda R G B tagımız gelecek. Pelerin üyeliğimiz gelecek. Pelerin üyeliği bitti. Her hafta olan Guardian çekilişlerimiz var. Ee, buna katılmak sadece Discord'a gel gelip bir de loncamıza gelmektir. Yani bu şartları sağlarsanız rahatça çekilişe katılıp e, kendi guardianınızı kazanabilirsiniz. Hatta bugün de guardian çekilişi yaptık. Kazanan oldu ama katılım az sağlandığından dolayı çekiliş iptal edildi. Eğer daha fazla katılım sağlanırsa daha fazla şey olacaktır. Yani size nasıl desem, loncamıza katılım için aşağıya linki bırakacağım. Ee, hem loncaya katılıp bize destek verip P V P loncamızda şey yapabilirsiniz. Discord sunucusuna gelmeyenler loncadan direkt atılacaktır. Hiç düşünülmeden. Şu an loncamız on dokuz kişi. Yani lonca liste yazalım hatta. Böyle yani on dokuz kişi var. Sizin katılımlarınızla inşallah daha fazla yerlere çıkacağız. Bu Survival Ametist'in en güzel loncalarından biri olacağız sizin desteklerinizle. Desteklerinizi hep yanımızda tutun. Biz size her türlü videoyu çıkartacağız. Her türlü çekilişi çıkartacağız. Ee, videonun sonuna gelelim o zaman. Murat, senin konuşmak istediğin bir şey var mı? Lonca hakkında, ne de olsa loncanın kurucusun. Oğlum her şeyi ben konuştum lan, konuş.
Ee, bakın şimdi. Bakın. Eğlence amaçlı küfür serbest ama tutup da kendinize ana avrat girersiniz, direkt atılırsınız.
Yani kanka direkt küfürü yasakla, küfür yok.
Yok mu? Olmasın mı?
O yöneticiyim, kabul etmiyorum.
Olsun lan. Ay, tamam arkadaş kabul etmiyor. Zaten geçen bir olay yaşandı, doğru lan. Boş ver arkadaşlar. Küfür yasak. Edeni direkt atıyoruz.
Hiçbir şekilde küfür yasak. Kendi ettiğinizi görürsek hem sunucudan sınırsız şekilde ban yersiniz hem de loncadan atılırsınız, çekilişlerden yararlanamazsınız. Eventlerimiz de başlayacak yakında. Onlara katılmayı unutmayın. Her hafta düzenli çekilişlerimiz kanal e, yüz abone olunca ve lonca kırk kişi olunca başlayacaktır. Bu kuralları şu an kafamdan uydurdum. Belki ileride değişik kurallar da yapabiliriz, bilmiyorum. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Saat beşi gö altıyı gösteriyor işte. Ya ya yanlış işte beyler ya. Görüşürüz. Sağlıcakla.
Hoşça kalın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.